Kotun kalıcı cazibesi, zamansız bir gardırop vazgeçilmezi. Kot pantolonlar sadece bir kıyafet değil, özgürlüğü ve gücü simgeliyorlar. Başlangıçta Amerikalı işçiler için tasarlanan kotun, iş kıyafetinden moda ikonuna dönüşümü dikkat çekici. Film yıldızları ve müzisyenler kot pantolonları popüler hale getirerek onları kendini ifade etme aracı haline getirdiler. Evrensel çekicilikleri sınırları, yaşları ve sosyal sınıfları aşıyor. Kot pantolonların çok yönlülüğü, çeşitli iklimlere ve ortamlara uyum sağlayarak şık veya günlük kombinlenebilmelerini sağlıyor. Hemen hemen herkesin en az bir tane kot pantolonu vardır. Bu da onları şimdiye kadar yaratılmış en demokratik giysilerden biri yapar. Kot pantolon yapım süreci, yetenekli işçilik ve endüstriyel hassasiyet gerektirir. Bu süreci anlamak, her bir kot pantolondaki emeği ve ayrıntıyı takdir etmemize yardımcı olur. Ham maddelerin sevilen bir gardırop parçasına dönüştüğü bir dönüşüm hikayesi. Ham maddeden desenli parçalara kotun doğuşu. Her kot pantolonun kalbi, güçlü, dimi örgü pamuklu bir malzeme olan kot kumaştır. Kotun karakteristik diagonal nervürleri ve indigo mavisi rengi ikoniktir. Kaliteli pamuk iplikleri ve boyama işlemleri, son görünüm ve dayanıklılık için çok önemlidir. Kotun yanı sıra güçlü iplik, metal perçinler, düğmeler ve fermuarlar da önemli bileşenlerdir. Tasarımcılar stilleri çizer ve kalıpçılar her parça için hassas şablonlar oluşturur. Büyük kot ruloları serilir ve tek tek kumaş parçaları halinde kesilir. Bu işlem, kot pantolonu monte etmek için gereken tüm parçaları sağlar. Birleştirme sanatı, iplikle bir hikaye dikmek. Dikiş, düz kot parçalarını üç boyutlu kot pantolonlara dönüştürür. Özel makineler ve yetenekli işçiler, ana bacak panellerini birbirine diker. Düz dikişler gibi dayanıklı dikişler, uzun ömür sağlar. Cepler oluşturulur ve genellikle dekoratif dikişlerle tutturulur. Kemer yeri hazırlanır ve takılır. Güvenli bir uyum sağlar. Kemer halkaları eklenir ve fermuar veya düğmelerle ön kısım oluşturulur. Bu bileşenler işlevsellik ve rahat bir uyum için gereklidir. Son rötuşlar ve kalite işareti, son dönüşüm yıkama ve terbiye işlemleri, kotun istenen görünümünü ve hissini sağlar. Taş yıkama ve eskitme gibi teknikler, benzersiz aşınma desenleri oluşturur. Takviye ve tanımlama için metal perçinler ve marka etiketleri eklenir. Kalite kontrol denetimleri, her bir kot pantolonun sıkı standartları karşılamasını sağlar. Denetçiler dikişleri, kumaşı, rengi ve ölçüleri inceler. Fermuarlar ve düğmeler için işlevsellik testleri yapılır. Sadece iyi yapılmış ürünler tüketicilere ulaşır. Ham kot kumaştan bitmiş kot pantolona kadar olan yolculuk birçok yetenekli ele dokunur. Yüksek kaliteli bir kot pantolon, yıllarca güvenilir bir arkadaş olur.